Goldpara nokta com internet sitemizin değerli izleyicileri, bugün e, Invest A Z'deyiz. Yine değerli iki genç e, yorumcumuz bizimle beraber. E, bir tarafımda e, Engin Tozkoparan, diğer tarafında da Eren e, Tepekıran e, arkadaşımız bizimle beraber. Geçtiğimiz e, ay itibariyle de kendilerinden senenin geneliyle ilgili e, yatırım araçlarındaki beklentilerini almıştık. E, çok teşekkür ediyoruz. Çok büyük bir izleyici e, aldı bu e, video. E, bu ilginize binaen biz şimdi yine Şubat ayı ile ilgili e, beklentilerini almak için buraya geldik. Ve şimdi e, sohbetimize başlıyoruz. E, programımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
E, teşekkür ediyorum.
Sizler de hoş geldiniz.
E, biliyorsunuz işte e, iki bin on yedinin başında bir senede yaşayacağımız bir e, ekonomik gelişmeleri ve fiyat hareketlerini e, özellikle iç piyasa itibariyle baktığımızda sanki bir ayda yaşamışız gibi bir ortama gelmiş olduk. Şimdi bu noktada tabii Merkez Bankası fiyat istikrarını sağlayıcı o e, işlevliğini veyahut da görevini hemen yerine getirdi. E, bir taraftan e, dövizde fiyat istikrarını sağlamak için, bu oynaklığın önüne geçmek için, e, diğer taraftan da işte e, yine piyasalarda e, yatırım araçlarında fiyat istikrarı oluşturmaya yönelik e, elindeki bütün enstrümanları ve veri setini de değerlendirerek bir girişimde bulundu. E, ve bununla ilgili de e, yine Ocak ayının sonunda bir enflasyon raporu yayınlandı. Burada sık sık dile getirdiği şey özellikle e, fiyat istikrarını korumak için sıkı para politikasına devam edeceğiz şeklinde bir e, söylem oluştu. Ama bu arada da e, özellikle enflasyonla ilgili e, o e, rakamları biraz daha revize edildi. E, yüzde sekizlere e, yükseltildiği bir e, seviyeye getirmiş oldu. Şimdi bu bilgiler çerçevesinde önümüzdeki günlerde e, dövizde, efendim diğer taraftan tabii içeride altın T L'de e, önemli. E, ama bunun yanında tabii e, T L bazında hisse senedinde, tahvilde neler olacak? Ama bunun e, tabii bir de dış ayağı var. Özellikle e, Amerika'da yeni başkan Trump gelir gelmez o e, seçim sırasındaki söylediklerini bir bir hızla e, icraata geçirmeye başladı. Bu e, bilgiler çerçevesinde ne beklemeliyiz iki bin on yedinin Şubat ayı itibariyle nasıl bir piyasa olacak bundan sonra?
Peki, e, şimdi öncelikle siz de hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Hoş geldiniz.
E, geçtiğimiz e, e, ziyaretinizde konuştuğumuz gibi bir yılı değerlendirmiştik.
Çok sağ olun. Evet.
Açıkçası e, çok şey değişti. Özellikle T L tarafında e, ciddi e, gelişmeler oldu.
Evet. Evet. Hı hı.
E, öncelikle e, bugünkü e, enflasyon raporundan e, başlayacak olursak, hani bundan sonraki süreçte e, söylediğiniz doğru. E, Merkez Bankası e, sadece T L'yi sıkılaştırarak hani kuru kontrol altına almaya çalışıyor.
Evet.
Dikkat ettiği bir nokta var. Sadece e, bugünkü raporda açıklanan. Biz diyor Merkez Bankası olarak fiyat istikrarını sağlamak, gerekli gördüğünüz yerlerde de T L'yi sıkılaştırarak kura belli bir bant aralığı, yani belli bir istikrar kazandırmak.
Evet.
Yani kurun üç doksana çıkması ya da üç doksan bandına oturması, Merkez Bankası buna çok bakmıyor çünkü biraz geç kalmış gibi görünüyor.
Evet. Evet, dövizde bir hedef vermiyor. Fiyat hedefi vermiyor.
Vermiyor. Aynen.
Evet.
Çünkü geçmiş dönemlerde bunu yaptı ve e, özellikle iki bin on üçten sonraki süreçlerde evet, evet bir bir doksan iki e, durumu vardı.
Evet. Erdem Başçı döneminde bir fiyat verilmişti. O fiyat tutmadı sonra. Evet, evet, evet.
Ondan sonra pek fiyatlar çok verilmiyor.
Aynen öyle, evet.
Şimdi bundan sonraki süreçte de açıkçası Merkez Bankası'nın işi çok kolay değil.
Evet.
Yani baktığımız zaman e, T L'yi güçlendirmek için sadece sıkılaştırmak yeterli değil. Dış faktörler var.
Evet.
Biz yurt içine bakacak olursak, şimdi e, bir kere biz büyümeyi devam ettirmemiz lazım.
Tabii. Tabii. Evet.
Öncelikle istikrarlı bir şekilde büyümeyi devam ettirmemiz lazım.
Evet.
Burada sıkıntı var.
Evet.
Burada sıkıntının olması e, birçok ayağı var. İşte savunma harcamalarının artması, turizm gelirlerinin düşmesi vesaire.
Tabii. Tabii. Evet, evet.
Birçok konuda ekleyebiliriz buna.
Diye o bölgemizde yaşadığımız jeopolitik gerginlikler ve şimdi buna bir de siyaset eklendi.
Kesinlikle siyasi gerginlikler aynen.
Hı.
Şimdi bundan sonraki süreçte e, biraz daha hani belki siyasi gerginliği dışarıda tutarsak e, üretim olmadan büyüme olmaz.
Evet. Olmaz tabii.
Yani üretimi arttırmamız lazım. Ama burada Merkez Bankası'nın sıkışacağı iki konu var.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum.
Evet. Evet.
Şimdi büyümeyi arttırırken enflasyonu da kontrol altında tutmak lazım.
Tabii. Tabii.
Ee, özellikle Fitch'in de raporunda bu vardı.
Evet.
Enflasyonun çift hanelere çıkma durumu.
Evet.
Ya bu çok e, mümkün görünmüyor. Yani e, büyümeyi devam ettirirken enflasyonu da e, tek hanede tutmak biraz zor.
Tabii. Bu da bir de tabii dövizdeki bu hızlı artışın geçirgenliği de olacak e, enflasyona.
Ki revize edildi rakamlar. Kesinlikle. Bunun yanında petrolü de dahil edebiliriz.
Tabii.
Petrol fiyatlarının artması yine e, harcamaları arttırıyor aynı şekilde.
Evet.
E, şimdi bundan sonraki süreçte muhtemelen referandum sürecine kadar ki siyasi gerginlik
Evet. Nisan gibi bekleniyor. Şu anda henüz daha tahvi, e, ta, e, takvim açıklanmadı.
tahmini dokuz Nisan sanırım söylenen beklenti.
Evet.
E, belki e, biraz daha sonrasında da sarkma durumu var. Tarih belli değil.
Evet.
Muhtemelen bu tarihe kadar biz e, kurda hareketlilik devam edecek gibi görünüyor.
Evet.
Merkez Bankası da T L'yi sıkılaştırarak bir fiyat istikrarı e, sağlamaya çalışacak. Ama dediğim gibi özellikle biz büyüme ve enflasyona çok dikkat etmeliyiz.
Evet.
Bu süreçte. E, ki diğer tarafta dediğiniz gibi Trump faktörü var. Yani en azından kur için konuşacak olursak dolar Türk lirasında.
Tabii. Evet. Evet.
Hani e, tamam vaatlerini yerine getiriyor ama e, çok asi, hani sert kararlar e, etkili oluyor.
Evet. Bir de üretimi tamamıyla içeri çekme gibi bir eğilimi var.
Evet.
Bu bir, bir noktada tabii kamu yatırımlarıyla beraber Amerikan ekonomisini biraz da e, canlandırmak ve aynı zamanda enflasyonu da orada tabii etkilemesiyle beraber faiz artırımları ve e, doların güçleneceği bir döneme girmiş gibi görünüyoruz.
İç talebe dayanan. Evet. Yani son rakamlarına baktığımız zaman hani e, büyüme e, hedeflerine baktığımız zaman son gelen rakam belki beklentinin biraz altındaydı. Ama genel olarak yukarı yönlü bir eğilim var.
Evet.
E, öbür taraftan e, enflasyon tarafına baktığımız zaman Ağustos'tan itibaren yine beklentileri yüzde ikinin üzerinde beklentisi var. O tarafta da olumlu işler gittiği için dolar tarafında kurda biz yine e, önümüzdeki dönemlerde biraz daha yükseliş bekleyebiliriz.
Evet.
Burada biz yatırımcılara hani ne tavsiye edebiliriz? Geri çekilmeler nereye kadar olabilir? Bu nerelerden alım fırsatı olarak değerlendirilebilir?
Evet.
Yani kısa vadeli olarak bakacak olursak üç yetmiş beş seviyeleri alım için uygun noktalar olabilir.
Evet.
Burada tabii kademeli olarak bunu değerlendirmek lazım. Özellikle seksen altına sarkıp kalıcı olmama durumu olursa tekrar yükselişler görebiliriz kurda.
Evet. Yani şunun altını çizelim mi? Çok fazla telaşlanmaya gerek yok. Merkez Bankası her zaman fiyat oynaklıklarına müdahale etme gücü var. Ee, ama fiyatı e, bir yerde e, hani yükselişini frenlemek de hemen öyle çok kolay olmuyor.
Kesinlikle.
E, ben treni kaçırdım diye bir şey yok. İleriki zamanda eğer illa döviz alacaksanız e, alma fırsatı vereceği bir dönemde olacaktır.
Kesinlikle, yani Merkez Bankası burada zaten sadece hani bir fiyat aralığı vermediği için fiyat istikrarını sağladı.
Evet. Dalgalı kurda zaten onu vermek çok zor yani tabii.
Kesinlikle yani. Fiyat istikrarını benim görevim diyor.
Evet.
Fiyat istikrarını sağlamak.
Evet.
Devamında dediğiniz gibi yani her zaman fırsat olacaktır piyasada.
Evet.
E, bu özellikle siyasi gerginlik azaldığı dönemlerde de tekrar hani T L'de bir rahatlama bekliyoruz açıkçası.
Evet.
Bu belki Nisan'dan sonra olabilir.
Eren'den de bir görüş alalım.
Ben evet dolar dolar T L tarafında özellikle enflasyon rakamlarına baktığımız zaman enflasyonda yediden sekiz elli üçe geldik.
Bu konuda neler söyleyebilirsin Eren? Evet.
Yani önümüzdeki aylarda da yine çift haneli rakamlar konuşuluyor.
Evet.
Yani enflasyonun artması demek dolar T L'nin yükseliş yönlü bir trend yapması demek anlamına geliyor.
Evet.
Bunun yanında üretici fiyat endeksine baktığımız zaman özellikle altı kırk beşlerden altı kırk bir rakamlarından dokuz nokta doksan dörde geldik.
Gelmiş durumda.
Yani orada da büyük bir sıçrama var.
Hı hı.
Çünkü kur yükseldiği zaman bizim dışarıdan almış olduğumuz ithal ürünler, ara malları bize yüksek rakamlarla gelmeye başladı.
Evet.
Ki evet.
Onunla ürettiğin, ürettiğin e, e, ürün de tabii ki fiyatı e, bu noktada yükselmiş oluyor.
Orada da hemen rakamlarda da altı kırk birden dokuz doksan dörde çıkan bir üfe rakamlarını gördük.
Evet.
Bunun yanında gıda enflasyonuna baktığımız zaman gıda enflasyonu tarafında da üç elli beşten beş altmış beş seviyelerine kadar geldik.
Evet.
Yani Türkiye tarafındaki enflasyon rakamları bu şekilde gitmeye devam ederse kur ne kadar geri çekilirse çekilsin yine yön yükseliş yönünde.
Evet. Enflasyonda yükseliş ve
Evet, enflasyon yükseldiği zaman otomatik olarak kurada tabii ki bunun yansımasını görebiliriz.
kura da yansıyacaktır.
Yani gıda tarafında özellikle Türkiye gibi bir ülkede e, tarım politikalarında özellikle yani hiçbir yabancı ülkede yoktur ki işte enflasyonda biber bu ay
Evet. Şu fiyattan rekor yaptı.
rekor yaptı. Evet.
Evet gibi.
Genelde belli bir bant aralığında gider fiyatlar ama maalesef tabii ki Türkiye tarafına geldiğimiz zaman Türkiye'de böyle bir durum söz konusu var.
Bir gıda komitesi kuruldu mafi ama henüz daha çalışmalarında çok böyle bir hani yansımaları olmadı diye düşünüyorum ama o konuda da e, çabalar, hükümetin çabaları var.
Evet.
Biz uzun yıllardan beri hep gıda enflasyonundan yakınıyoruz.
Doğru. Evet.
E, işte üretici yirmi beş kuruşa satamadığı domatesi e, büyük şehirlerde iki buçuk liraya alıyoruz gibilerden böyle çok aracılar olduğu tabii söyleniyor.
Aracılar, komisyonlar.
Bu tabii ki önemli. Biraz da burada vatandaşın da duyarlı olması gerekiyor herhalde.
Evet.
Yani bu önemli tabii ki.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi dönelim, e, dövizde böyle bir hareketlilik olurken e, diğer taraftan tabii altında da daha başka bir konum var şu anda. E, Trump e, böyle sert hareketleriyle bir miktar dünyada tedirginlik oluşturmuş durumda. Bu da tabii o tedirginlikler altında yansıma buluyor. Ama bu arada da e, Amerikan Merkez Bankası'nın bir faiz artırım süreci de çalışıyor önümüzdeki aylar itibariyle. Ne zaman olacağını şu anda kestirmek zor ama bir olacak, yani bir faiz artırımları devam edecek gibi görünüyor. Bu konuda siz ne dersiniz? Altınla ilgili e, beklentileriniz nedir? E, yani dış piyasa fiyatıyla özellikle.
Ya Fed tarafı tabii ki altın fiyatlarını etkileyecektir ama faiz arttırımı için e, yani ilk çeyrekte bir faiz arttırımı biraz e, beklentilerden uzak gibi görünüyor.
Evet.
En azından çünkü yani Trump'ın e, ilk yüz gününden sonra asıl veriler ortaya çıkmaya başlayacaktır.
Hı hı. Evet. Olursa. Hı hı. Ama geçen seneki gibi dört defa deyip de sonra vazgeçip bir defa yapmak gibi bir dönemde değiliz şu anda.
Buna Fed'e dikkat edecek.
Yani öyle bir durumda değiliz herhalde.
Yani gelen rakamlar çünkü iyi.
Hı hı.
Yani enflasyonun e, iki üzerinde kalması, yani iki bir, iki iki üzerinde kalması, özellikle büyüme verilerinin üç ve üçün üzerinde e, istikrarlı bir şekilde devam etmesi e, bu yıl içerisinde söylediği sözü yerine getirme ihtimalini biraz yükseltiyor açıkçası.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Çünkü hedefleri bu doğrultuda. E, işsizlik rakamlarından yana çok bir problem olduğunu düşünmüyorum ben.
Evet.
Çünkü yüzde beşin altında olması, yani zaten doğal işsizlik rakamlarına yakın.
Tabii, tabii. Evet. Evet.
O tarafta altın fiyatlarını biraz baskılayabilir aşağı yönlü doların güçlenmesiyle.
Evet. Evet. Örneğin iki defa bir defa faiz arttırdığında altının onsunu bin yüzün altında görebilir miyiz?
Ama
Veya e, mesela şeye kadar, e, ilk faiz artırımına kadar şimdiki o bin iki yüz Dolar on seviyeleri bin iki yüz elli bin üç yüze doğru gidebilir mi? Böyle bir kısa vadeli fiyat hareketi bekliyor musunuz?
Yani belki de
Geçen sene böyle olmuştu ama bu sene olabilir mi böyle bir şey?
belki de hani e, ilk faiz arttırımını beklemeye gerek kalmayabilir açıkçası.
He.
Yani altın için özellikle hani bin iki yüz otuz seviyelerine kadar yükselişler e, biraz daha belki bunu e, kısa vadeli değil de biraz daha orta vadeye dahil edebiliriz.
Hı hı. Evet.
Satış fırsatı olarak değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Çünkü e, Trump ne kadar ilk aşamada gelip hani biraz daha e, vaatlerini yerine getirmeye çalışıyorsa da e, uzun vadeye baktığımızda Fed e, Trump'ın e, dahilinde hareket edeceğini düşünmüyorum.
Evet.
Yani o rakamlara bakacaktır.
Evet.
Uygun gördüğü yerde faiz artıracaktır.
Tabii. Öndeki veri setine bakacaktır.
Ve dolar güçlü olduğu sürece altın fiyatlarını biraz baskı altına alacaktır. Ya bu da hemen şey yatırımcılardan çok duymaya başlıyoruz. Yani peki dolar bu kadar güçlendi de altın bir yüz doların altına inerse ya da bin doların altına inme durumu olursa maliyetler.
Hı hı. Evet.
Yani altının, hani bunu da belki burada söyleyebiliriz yeri gelmişken.
Evet.
Hani altının e, üretim maliyetleri her yerde aynı değil.
Değil.
Yani onun için bin doların altına kesinlikle dokuz yüz altmış dokuz yüz yetmiş dolarlarda çıkarılan yerlerde var.
Çok pahalı olan yerler var. Çok ucuz olan, ucuz olan yerler var.
E, beş yüz dolara mal olan yerlerde var. Yani, yani kesinlikle yani Güney Afrika'ya baktığınızda Güney Afrika'da üç bin beş yüz metreden çıkartılıyor.
Hurda dönüşü de var. Hı hı. Derinden çıkarılanlar var.
Aynen, yani başka bir tarafa baktığınızda yani, yani beş yüz metre yani, örneğin yani kutup bölgelerine yakın Rusya'dan çıkan altınlara baktığımız zaman Özbekistan özellikle yani orada beş yüz metreden bile çıkabiliyor.
Yüzeyden toplananlar var. Evet. Hı hı hı.
Yani onun için altın bin doların altına düşebilir.
Evet. Evet.
Düşmemesi için bir sebep yok. Petrol için de çok konuşuluyor bu.
Evet. Evet.
Hani biraz daha e, önümüzdeki dönem içerisinde altında bin iki yüz otuz seviyelerine kadar yükselişler biraz daha aşağı yönlü bir trende girmesine sebep olabilir altının diye düşünüyorum.
Evet. Eren Bey, siz ne diyorsunuz? Hem bir petrolde e, tabii bunda etkili ama e, petrolde de bugünlerde biraz sakin bir seyir var.
Ben
E, altındaki beklentileriniz ve petroldeki beklentileriniz ne?
şimdi altın tarafındaki benim beklentim özellikle Çin tarafına baktığımız zaman iki bin on beş yılında bin elli dört tonlardan şu anki geldiğimiz rakamlarda bin sekiz yüz otuz dokuz tonlara kadar yükseldi.
Sürekli alıyorlar. Hı hı.
Evet, yani Çin tarafındaki olan talep altını daha çok yükselten etkiler arasında.
Hı hı. Evet.
Yani çünkü dünyanın
Zaten sabah açıldığı zaman fiyatlar bir yükseliyor. Sonra Avrupa borsaları açıldığı zaman biraz sakinleşiyor.
evet.
Amerika'da biraz daha sakinleşiyor. Ertesi gün tekrar o sakinleşmenin yanında Çin'de alımlar <laughs> yine devam ediyor.
Çin'deki talep olduğu sürece de altın bir miktar tabii ki doların seyrinden ayrışıyor.
<laughs> Evet.
Zaten geldiğimiz noktalarda da e, normalde Fed'in politikalarında altının çok daha aşağıda olması lazımdı. Ama şu anki noktada yükseliş yönlü bir hareket var.
Evet.
Orada da biz bin iki yüz seviyesini takip ediyoruz. bin iki yüzün üzerinde daha çok yükseliş yönlü.
Evet.
bin iki yüz on sekizleri bir denedi.
Hı hı.
bin iki yüz on sekizin üzerinde bin iki yüz elli hedef olarak takip edilebilir yine.
Görünüyor. Evet. Evet.
Ama tabii ki Çin tarafındaki talep devam ederse özellikle Fed'in tabii ki faiz politikası agresifleşmediği sürece, beklentilerin artmadığı sürece bunlar geçerli şu anda.
Hı hı. Ha, burada sözünüzü keseceğim ama geçen gün ben basında bir şey okudum, dış basında. Ee, işte e, Trump böyle giderse efendim herkes korktuğu için veya tedirgin olduğu için altın alacak ve bin beş yüz doları göreceğiz bu sene diye bir şey. Siz buna katılıyor musunuz? Ben çok katılmıyorum da.
Şimdi e, belirsizlikte genel olarak altına yatırım sürer.
Evet.
A B D'de enflasyon olduğu zaman yine altına yatırım sür-, sürer.
Evet.
Ama tabii ki çok uç nokta olarak ben görüyorum. Yani e, Fed'in faiz arttırdığı bir yerde e, o kadar yüksek rakamlar e, beklememekteyiz.
Evet.
Ben özellikle yani belki bin iki yüz ellileri o seviyeleri görsek oralardan satış baskısının gelebileceğini daha çok düşünmekteyiz.
Evet. Evet.
Çünkü Fed gibi, A B D gibi büyük bir ülkeden bahsediyoruz ki faiz arttırım sürecinde yani etkili olacaktır satış yönlü baskıda, ama genel olarak şu kısa vadede daha çok alım yönlü bir miktar daha takip edilebilir.
Tabii. Etkili olacak bir durum tabii. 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 Evet.
Ardından biraz acele edilmemesi lazım diye düşünüyorum altın tarafında.
Hı hı.
Bir miktar daha giderse satış baskısı oradan görebiliriz.
Görebiliriz. Anladım. Ee, Engin Bey, peki bizi izleyenlere altın alın diyebiliyor musunuz? Yani altın alsınlar mı? Veyahut da alırken hangi vadede alsınlar?
Yani
T L gram bazında tabii ki yani.
yani burada tabii e, gram altın tarafına e, bakacak olursak e, şimdi hem onsu hem T L'yi yakından takip etmek lazım.
Evet. Tabii ikisini birden değerlendirmiş. O ikisini de zaten yorumladığımız için onun sonucunu e, buraya yansıtmak istedim.
Bunu unutmamak lazım.
Onun için bu soruyu sordum.
Aynen. Şimdi burada e, T L'deki özellikle kurda, yani çünkü altın fiyatlarına baktığımızda bin iki yüz e, dolar seviyesinde hareket ediyor. E, kurdaki geri çekilmeler gram altın içinde alış fırsatı olarak değerlendirilebilir.
Evet. Evet, yani bir taraftan evet bir taraftan e, ons'ta çok fazla bir hani yükseliş zaten beklenmiyor.
Net. Bu sorunun cevabını net verebilirim. Aynen.
E, oradaki gerileme içeride de dolar T L'deki gerileme ile desteklenirse oralardan alınabilir diyorsunuz.
Alınabilir.
Evet.
Çünkü kurda e, çünkü şöyle e, bunu düşünmek lazım. E, şimdi hep Fed'i konuşuyoruz.
Hı hı.
Faiz artımı yani.
Evet.
Doların güçlenmesi kurun dolayısıyla yükselmesine neden olacaktır.
Tabii, tabii.
E, e, kur yükselirken aynı e, ters korelasyonda hareket ettiği için ons altın fiyatlarını düşürecektir.
Altını da baskılayacak.
Onun için biz ucuz ons nerede buluyoruz?
Evet.
Ucuz e, kur ne kadar geri çekiliyor? Orada uygundur bizim için.
Evet.
Yani,
Altın bir miktar aldık. Bir miktar dolar düşerse ondan aldık. Peki elimizde daha para var. Mevduatta da var. Ve Türk lirasını başka nasıl Türk lirası olarak değerlendirelim? Başka yatırım aracı neleri tavsiye edersiniz?
yani e, birçok e, enstrümanda e, bunu kullanabiliriz. Hem emtia tarafında hem e, E, döviz tarafında aynı zamanda hani e, hisse tarafında yine aynı şekilde değerlendirebiliriz.
Evet. Evet. Evet.
Hani e, kurda ne kadar özellikle bugün mesela e, baktığımız zaman e, Borsa İstanbul'da da e, ivme fena değil. Kur tarafından biraz e, devam ediyor.
Evet. Çok hızlı bir şekilde bir yükseliş var ama evet.
Ama orada tabii ki e, çok e, biraz da dikkatli hareket etmek gerekiyor.
Evet, bir düzeltme gelebilir bu, bu noktalardan.
Kesinlikle e, burada belki özellikle e, hisse tarafında hani yatırım yapacakları Merkez Bankası'nın politikası biraz daha yakından takip edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası.
Hı hı. Evet. Bir oyuncu gibi değil de o şirkete ortak oluyoruz düşüncesiyle yatırım yapmak daha mı doğru?
Ya kesinlikle kesinlikle yani burada hani e, zaten hani o tarafına bakacaksak işin hani tamamen e, yükselişine veya düşüşüne bakmaksızın tamamen bunu biraz daha uzun vadeli yatırım. Hani e, belki bu F X'in biraz e, dışında tutarak biraz daha uzun vadeli, geniş vadede yatırım düşünüyorsak bunu tercih edebilir tabii ki yatırımcılar.
Evet. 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 Bir de tahvil bono filan da tercih edenler var.
Kesinlikle.
Yani faizler bayağı iyi yani şu anda. Bir düzelme, özellikle bu referandumla ilgili bir sonuç alındıktan sonra bir piyasalarda sakinleşme olursa herhalde faizde biraz geri çekilme orada görebiliriz.
O süreye kadar değerlendirilebilir.
Bu seviyeler onun için iyi.
Yani çünkü kesinlikle çünkü Merkez Bankası'nın hani üzerinde de ne kadar biz bunu kabul etmesek de bir siyasi baskı var.
Tabii.
Yani referandumdan sonra e, siyasi gerginliğin azalması faizlerde de özellikle mesela bugün onu da es geçmeyelim. E, mesela koridordan bahsedildi.
Evet.
Mutlaka orada bir geri çekilme veya bir düzeltme yapılacaktır diye düşünüyorum.
Geri çekilme olacak. Zaten onun için e, özellikle politika faizinde bir değişiklik yapmayıp bu nasılsa geçici bir süre biz o koridoru yine düzeltiriz diye, değil mi?
Evet. Yani koridorda çünkü istediği gibi oynama yapabiliyor çünkü.
Öyle bir bakış oldu. Evet. İşte Eren'cim, senin daha çok ilgi alanın e, petrolle ilgili. E, tabii bizi de çok ilgilendiriyor dış piyasadaki petrol fiyatları. E, dolayısıyla önümüzdeki dönemde e, petrol fiyatlarında nasıl bir seyir e, göreceğiz? E, bunu sizden senden almak istiyorum.
Tabii. Şimdi petrol fiyatlarında OPEC tarafındaki gönüllülük esasına dayanan bir kısıtlama durumu söz konusuydu.
Evet.
E bunun devam etmesiyle de özellikle yükseliş yönlü bir hareket görebiliriz. Ama bir yandan da her zaman dediğimiz gibi A B D tarafındaki stokları arttırması, petrol fiyatlarını aşağı doğru çekmek istemesini aslında bir nevi görmekteyiz.
Hı hı.
Çünkü fiyatların yükselişiyle birlikte paralel sondaj kuyuları özellikle artıyor.
Hı hı. Evet.
Yani arz tarafında yine bir artış durumu söz konusu var.
Artış var. Hı hı.
O yüzden şu anda OPEC olmasa sert bir şekilde geri çekilme görebilirdik ama OPEC'in burada önemli olan varlığı daha çok petrol tarafındaki yükselişi ya da elli beş seviyesinde tutulmasını sağlıyor.
Hı hı.
Çünkü Irak Petrol Bakanı'ndan olsun, diğer OPEC üyelerinden olsun genelde hep kısıtlıya gideceğiz, işte bu aşamalardayız, şu aşamalardayız tarzında açıklamalar gelerek genel olarak yükseliş yönlü hareketini devam ettirmek istiyorlar.
Evet.
Ama bant aralığı olarak yani elli ile altmış arası daha çok öngörülüyor.
Evet. Evet. Evet.
Orta noktada elli beş diyebiliriz.
Evet.
altmış olarak da hedef gösterebiliriz yine.
Evet.
Bu devam ettiği sürece şartlar.
Evet. Ee, bu şekildeki fiyat istikrarı bizim için de çok iyi. En azından petrolle ilgili belirsizliği bu noktada biraz daha e, dengelemiş oluyoruz. Orada çok fazla bir hani olumsuz bir beklentimiz olmuyor bizim ekonomimiz açısından. Çünkü enflasyonu da etkileyen bir süreç o.
Evet.
E, dolayısıyla bu e, yaptığın e, yorum veyahut da beklentiler çerçevesinde petrolü e, evet biraz yakından izleyelim ama çok endişe edeceğimiz bir durum şimdilik yok gibi görünüyor.
Şu an. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet, bugünkü yorumlarımız çok değerli iki yorumcu. Hem iç piyasayı hem dış piyasayı, petrol fiyatlarını, altını, Türk lirası cinsine yapacağımız yatırımları, onları da değerlendirdiler. Ben özet olarak şunu, bu konuşmanın sonucu olarak şunu söylemek istiyorum. Özellikle dışarıda Amerikan Amerikan Başkanı Trump'ın yüz günlük icraatını bir görelim. Yani bir bunu çok dikkat edelim. Biraz daha temkinli davranalım. İçeride de özellikle siyasi yönden bir referandum süreci yaşıyoruz. Onu da ikisi zaten aynı zaman aralığında olacak. Bunlara da biraz daha dikkat edelim. Çok fazla telaşlanmayalım. Fırtınalı günlerde biraz kenarda bekleyelim yatırımlar için. Ama e, sakinleştiğinde de orta ve uzun vadeli yeni yatırımlar yap- yapabiliriz. Onun için e, önümüzdeki dönemde e, biraz daha böyle bir strateji uygulamanın e, kazançlar açısından daha doğru olacağı e, bu yorumu çıktı bu konuşmalardan, değil mi? Siz de katılıyor musunuz bilmiyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet. Dolayısıyla böyle bir e, durumdayız. E, buna göre e, pozisyonlarınızı e, ayarlayabilirseniz veyahut da alabilirseniz sizin için de kazançlı olur düşüncesindeyiz. Hepinize bol kazançlı e, günler diliyoruz. Tekrar bir başka yorumda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.